Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz muhterem bazı kardeşler, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve teala'dan duamız suçlarımızdan geçsin. Ana babalarımızı affı mağfiret etsin. Ya Rabbel alemin, ümmeti Muhammed'e sütür hifz edesen. Bütün taatlarımızı kabul edesen. Kur'an-ı Kerim okumaqlarımızı ve kıyamımızı ve teravih namazımızı ve iftarımızı ve sühürümüzü de inşallah ve dualarımızı da kabul edesen. Amin. Aziz Müslüman kardeşler, bugün inşallah Teala yine bir azim dua üzerine konuşacağız. O da namazdan hemen sonra yaparız. O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duanı Hazreti Muaz bin Cebel'e alıştırdı. Günün birisinde Hazreti Muaz bin Cebel, Allah razı olsun kendisinden, oturarken Efendimiz yanına namaz kılarlar. Efendimiz çağırır özünü. Ya Muaz diyer, vallahidir inni uhibbuka fillah. Ben Allah için sana severim ya Muaz. Onun için bu sevdiğim için ya sana bir şey alıştırırım. Ya Muaz diyer, her namazdan sonra bu dediklerimi unutmayasan. Her namazdan sonra sele özünü. Dedi, dedim ya Resulallah sele. Efendimiz buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, ya Muaz kul Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Bu azim duanı alıştırdı Hazreti Muaz'a Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Hazreti Muaz'dan da bir risaleydi, bir çağrıydı o da bizler için bu duanı yapalım. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Bu azim dua bizlere alıştırır. Bak ulemeler buyururlar. Bu duanı konuşandalar, açıklayandalar özünü. Derler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duadan, bu duadan alıştırdı bizi. Biz dinin esasını isteyağın Allah subhanahu ve teala'dan. Yani dinin kuralını, kaidasını isteyağın. O da nedir? A'inni ya Rabbel alemin, yardım ele bana. Türkmence de devirsen diyersen. Ya Rabbel alemin, yardım ele bana. A'inni ala zikrike. Seni zikredim. Ve şükrike. Senden memnun olum. Ve husnü ibadetik. Nasıl bir duadır? Ya Rabbi yardımcı ol bana, bu üç tane yapım. Ala zikrike ve şükrike ve husnü ibadetik. Bundan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alıştırır bizi zikirden, şükürden, ibadetten.
İsteyağın Allah Subhanahu ve Teala. Şu bunları yaptığımız zaman bir tane zikir ettiyse, ondan sonra şükür ettiyse Allah Subhanahu ve Teala'ya elbette ibadatı güzel olar. Onun karşısına, onun karşısına esası dini yapan, yapmış olmuşuk. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem utiye cevami'al kelimi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duayla bize alıştırır seçağın duamızı. Ya Rabbi daima namazdan sonra unutmayasan Efendimizin vasiyatıdır sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muad'a ve bizlere ve sizlere de diri her namazdan sonra diyerdi Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilerdi neslerdi. O yüzden Hazreti Muad onun için meşhur idi Efendimiz'den Hazreti Muad güzel dua ederdiler. Bezederdiler duanı bizler için. Yani seçerdiler, seçerdiler, seçerdiler bizim için istediğimiz maslahatımız olan diyerdiler bize. Hatta Arabi'nin birisi geldi, dedi ya Resulallah ben senden Hazreti Muaz kimin dua edebilmirəm. Siz çok güzel hakikatlerdirsiniz, ben diyebilmirəm bunu. Hazreti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi özüne? Dedi sen ne desin kardeş? Dedi vallahi ben dirəm Allahümme gfirli, Allahümme erhamni. Ha bunları bilirəm ben. Bəs siz bəzatsiz duanı. Efendimiz de senden Hazreti Muaz. Bak Muad'a da alıştırır bu, bu duanı. Senden Hazreti Muaz bəzatsiz duanı. Biz edebilmirik. Sen sen dedi, dedi ben dirəm Allahümme diyəm Allahümme gfirli, Allahümme erhamni, Allahümme tecavüz anni. Efendimiz dedi sallallahu aleyhi ve sellem ve nahnu ana ve Muaz nahumu havlaha. Biz etrafında dolandık. Bunun bu duanın diyende gfirli, erhamni etrafında dolandık. Efendimiz böyle bezederdi duanı. Bizlere de alıştırdı. Onun için her namazdan sonra bunu eşidenden sonra her namazdan sonra unutmayasan. Diyesin Allahümme ya Rabbi a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. En güzel duadır. Kabul dostsa bizden ve inşallah da kabuldur. Allah Subhanahu ve Teala ve bir din, İslam dinin esasını yapmış olarıq. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kalın Allah'a emanet.